Selamünaleyküm sevgili takipçilerim. Gülün Ev Hayatı YouTube kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Artık okullar açıldı arkadaşlar. Çocuklarımızın beslenmesi için şöyle kolay, pratik evimizde yapabileceğimiz açma tarifimiz var. Onu yapacağız şimdi sizlerle. Şöyle bir su bardağı ılık suyumuz var. Suyumuzu boşalttık. 2 yemek kaşığı toz şekerimiz. Şöyle bir pakette mayamız. Önce bunları güzelce bir karıştıralım. Mayamız kendini salsın. Şekerle beraber aktifleşsin. Suyumuz ılık, sütümüz ılık. Bunları ılıttım. Hemen şöyle üzerine kapatıp biraz aktifleşmesini bekleyelim. Hemen şöyle 3 dakika beklettik. Sütümüz bir bardak. Bu da ılıtılmış arkadaşlar. Şöyle sıvı yağımız bir çay bardağı. Burada bir tatlı kaşığı tuzumuz var. Tuzumuzu unumuzla beraber şöyle yarıdan fazlasını döktük. Tuzumuzu da ilave ettik. Şimdi hamurumuzu güzelce yoğuralım. Bu arada unumuz ölçülü 5,5 su bardağı. Bakalım ne kadar gidecek. Hamurumuzun tabii ki açmalarımızın yumuşak olması için hamurumuzun da yumuşak olması lazım. Unumuzun geri kalanını kullanmayacağım. Bu bayağı güzel oldu, yeterli. Şimdi arkadaşlar hamurumuzun şu kenarındakileri tamamen bırakana kadar yoğuralım. Hamur ancak kıvamına gelir. Hamurum sıçradı kenara, herhalde misafir gelecek. Şöyle hamurumun güzelliğine bakın arkadaşlar. Pamuk gibi. Bayağı bir yoğurdum. Şimdi üzerine kapatıp mayalanmaya bırakalım. Hamurumuzu şöyle yarım saat beklettik. Gayet güzel kabarmış. Hemen üzerini açalım. Az un serpiştirip şöyle toparlayalım, havasını alalım. Bakın nasıl güzel kabardı arkadaşlar.
Gayet de yumuşak. Şimdi tekrardan hamurumuzun üzerine şöyle az daha un serpiştirip hamurumuzu 4 eşit parçaya bölelim. Hamurumuz çok yumuşak. Bakın arkadaşlar hala patlamakta. Yumuşak yoğurmamızın sebebi açmalarımızın yumuşak olması. Akşamdan da yoğurabilirsiniz hamurunu arkadaşlar. Hiç şişitmeden, sabah kalkıp hiç bekletmeden direkt yapabilirsiniz. Şöyle altına biraz un serpiştirip hemen yumaklarımızın 3 tanesini bu yana alalım, yapışmasın. Bu yumağımızı da şöyle oklavamızla servis tabağı büyüklüğünde açalım. Tam şeyli olmuş arkadaşlar. Normal ekmeklik hamur olmuş. Bunu normal ekmeğini yapsak acayip pamuk gibi göz göz yumuşacık olur. Hamurumuzun güzel olduğu patlayışından belli açarken. Şimdi elimle şöyle biraz daha büyütüp bunu hemen kenara alalım. İkinci hamurumuz da aynı şekilde un yardımıyla dediğim gibi yumuşak, biraz kendini topluyor. Bir de hamurumuzun şeyini, yumağını hiç dinlendirmedik. Dinlendirirseniz daha kolay açarsınız.
Hepsini bu şekilde açalım. Şimdi arkadaşlar şöyle açmış olduğumuz hamurlarımı servis tabağıma alayım. Şu şekil. İçine eritmiş olduğumuz tereyağımız. Tabi bunu biraz da beklettim. Erittikten sonra tekrar donmaya başladı arkadaşlar. Yani önceden çıkartırsanız o da sıcaklığında olur. Tereyağınız her tarafa gelecek şekilde sürelim. Kenarlarına sürüyorum ki birbirine yapışmasın, tel tel olsun. İkinci hamurumuz da aynı bu şekil. Hamurumuz o kadar güzel esnek ki arkadaşlar, çok güzel. Pamuk gibi açmalarımız olacak. Her katımızın arasına tereyağımızı böyle sürelim. Hamurlarımızın ara katlarının hepsine tereyağımızı sürdük arkadaşlar. Masamızı temizledik. Hemen şöyle en son katına sürmüyor. Tabağımızı ters çevirip buradan şöyle çekiştirerek hamurumuzu açmaya başlayalım. Oklava kullanmamıza gerek yok. Elimizle gayet güzel açılacak. Hamurumuz zaten esnek, yumuşak. Hamurumuzu kare bir şekilde açtık. Şöyle elimizle kenarlarına bastıralım. Evet, çok güzel oldu. Şimdi geri kalan yağımızı son katımıza güzelce yağlayalım. Hemen şöyle kaşığımızdakileri de sıyıralım. Artık tereyağımız bayağı bir donmaya başlamış. Şimdi hamurumuzu şöyle ortaya doğru toplayalım yarısını arkadaşlar. Şu şekil.
Geri kalanını da bu tarafa örtelim. Hamurumuzu eşit 12 parçaya ayıralım. Şimdi şöyle bir ortadan bunları da üçe bölelim. Hemen şöyle hamurumuzu alıp isterseniz bu kısmı biraz bekleyin arkadaşlar. Hamur kendini biraz daha saracak, daha kolay açılır. Şimdi şöyle rulo şeklinde saralım. Hamurumuzun kat arasına bir bakın. Bir hamurdan kaç kat çıktı. Şimdi şu kısmı şöyle biraz inceltip esnetelim arkadaşlar. Hiçbir şey olmaz, korkmayın. Şöyle sardık. Hemen burada tepsimiz. Dediğim gibi şu kısmı eğer zorlarsanız biraz bekletin. Bekleyince hamurumuz daha güzel esneyerek açılır. Rulo şeklinde sarın. Hemen burada şöyle iç kısmını çevirelim. Hemen şöyle içine doğru bükelim. Şöyle son hamurumuz. Bunu da hemen şeklini verelim.
Şöyle arkadaşlar üzerini kapatıp bir 10 dakika bekleteceğim tepsi mayasının gelmesi için. Açmalarımı bir 10 dakika beklettim. Şöyle bir tane yumurtamızın sarısını çırptım arkadaşlar. Üzerlerine şu şekilde sürelim. Ondan sonra fırınımız şu an ısındı. 190 derecede fanlı ayarda pişiriyorum ben. Evet, açmalarım pişti. Şöyle yakından göstereyim arkadaşlar. Pamuk gibi gördüğünüz gibi yumuşacık. Bakın telleri istediğiniz gibi açılıyor. Beğendiyseniz kanalımızda kalın. Kanalımıza abone olursanız sevinirim değerli takipçilerim. Allah hepinizden razı olsun. Hoşça kalın.